Herkese selam olsun dostlar. Bugün size Atatürk'ün pek az bilinen bir anısını anlatacağım ve okuyacağım. İzlemek isteyenler buyursunlar, gelsinler. Evet dostlar, Atatürk'ün anısına geçelim. Bir yaz günü Atatürk Nuri Conker'le konuşuyormuş. Florya Köşkü'nde çok sıkılmışlar ve dışarı çıkıp hava almak istemişler. Ama hiç kimseye haber vermek istemiyorlarmış. Tedbirli kıyafet giyinmişler. Bir kasket, bir deri ceket alarak. Tabii bu arada e, senin diyor arabası olan bir arkadaşın var diyor. Onu ara diyor, gelsin bizi alsın. As, e, kapıdaki askerler ve jandarmalar hiçbir şekilde Atatürk'ün ve arkadaşının çıkışından şüphelenmiyorlar arkadaşlar. Otomobillerini atlayıp Çatalca'ya doğru gidiyorlarmış. Yaklaşık tahmini olarak Tepecik köyü civarında bir köylü görürler. Ama bir anormallik söz konusudur. Evet, gözlerine takılır. Çiftçinin sabanında koşullu olan öküzün yanında öküze eş koşulu bir merkep vardır. Şoföre durdur der arabayı. Arabadan iner, tarlaya doğru yürür. Çiftçi kendisine gören yabancıyı görmüştür. Sabanında koşulu olan öküzü ve merkebi durdurur. Atatürk çiftçiye yaklaşınca kolay gelsin ağa der. Çiftçi yorgun, bezgin, sağ olasın bey, hoş geldin diyerek selamını alır. Hoş bulduk ağa, yoldan geçerken dikkatimi çekti. Öküzün yanına merkep koşmuşsun. Hiç öküzün yanına merkep koşulur mu? Bunların gücü birbirine denk değil diyerek çiftçiyi uyarır. Köylünün canı sıkkındır. Biraz da alınmıştır. Bezgin bir ses tonuyla merkeple öküzün yan yana koşulmayacağını bilmiyorum mu sanıyorum bey? Sen bunu bana mı söylüyorsun? Yakında merkebin yanında hanımını koştuğunu da görsen şaşırma der. Paşa kızar ama belli etmez. Bunları sana söylememeyim de kime söyleyeyim ağa diye kaşlarını çatar. Çiftçi, sen bunu git devletin in, e, insafsız vergi memurlarına söyle der. Mustafa Kemal çiftçi arasında sohbet devam eder. Paşa, Vergi memurlarına mı der. He ya, bu sene ürünüm kıt oldu. Vergi borcumu ödeyemedim. Dört gün önce vergi memurları geldi, derdimi anlatamadım. Öküzün eşini aldılar gittiler, vergi borcunu, e, borcunu öküzün tekini karşılar diyerek yalvarmama rağmen alıp götürdüler. Sattılar. Benim sarı öküzün eşini bizim ala öküz şimdi sizin gibi beylerin sofrasına et sucuk oldu. Hey beyim, bizde merkebi sarı öküze eş etmek kaldı bey, der. Çiftçinin bu sözlerine Atatürk çok sinirlenmiştir. Alışkanlık gereği kızdığı zaman kaşları çatmaktadır. Onun bu kızgın halini gören köy, gariban köylü, "Bana niye kaş çatıyorsun bey? Yalan, yalan söylediğimi mi sanıyorsun? Sana ne söylediysem hepsi doğru. Ben Küçükçekmece köyündenim. Muhtara sor istersen" der. Atatürk, "Neden kaymakam beye gidip durumu anlatmadın ağa?" "Gittim bey." Köylü duraksamıştır. Bunu anlayan Atatürk devam eder. "Kaymakam ne dedi?" "Git borcunu öde dedi. Sen de valiye ve vali beyin yanına gitseydin." Köylü Atatürk'ü bir müddet süser, süzer, özür dilerim. Atatürk konuşmadan dinlemektedir. Köylü konuşmaya devam eder. "Sen hiç valinin yanına gitmemişsin herhalde bey. Halından belli oluyor" diyerek kafasını öne eğer. Atatürk ise, "Halimden belli mi oluyor? He ya, sen de valinin kapısına gitseydin bilirdin." "Neyi bilirdin?" "Kapıdaki jandarmaların adamı içeri koymayacağını bey." Atatürk, Başvekil İsmet Paşa'ya telgraf çekip durumu niye izah etmedin diye sorar. Köylü gülümseyerek, "İnsanı güldürme bey, başvekilin kulağı sağır <laughs> duymaz diyorlar, sen bunu biliyor mu bey der. Atatürk kızmıştır. "Peki Gazi Paşa'ya niye telgraf çekmedin diye sorar. Hem sen zenginsin, tomofilin bile var. Sahi sen bunları hiç duymadın mı bey der. Mustafa Kemal duraksar, çiftçiye bir şey demek ister, sonra vazgeçer. Atatürk cüzdanından elli lira çıkarır. "Bunu kabul et ağa, öküzün yanına bir eş alırsın" der.
Elleri titreyen köylünün elini sıkar, yanından ayrılır, hızlı adımlarla arabasına doğru yürür. Florya Köşkü'ne döner, Başbakan İsmet Paşa'ya şu telgrafı çeker. Derhal heyeti vekileyi yani Bakanlar Kurulu'nu topla, İstanbul'a gel. Başkan, başkanlığından Bakanlar Kurulu Florya Köşkü'ne gelirler. Atatürk şoförünü köylüyü alıp el, a, alması için yollamıştır. Arabanın e, içinde sıra sıra dizilmiş jandarmaların arasından Florya Köşkü'ne gelen köylü eyvah ben ne yaptım diye için için dövünmektedir. Kendisini kapıda karşılayan şık, bey, e, şık giyimli bir beyefendi nazik bir sesle beni takip edin efendim deyince içi biraz ferahlasa da çok korkmuştur. Adamı takip ederek büyük bir toplantı salonuna girerler. Salon kalabalıktır. Ortada büyük bir masa, etrafında sandalyelere oturulmuş şık giyimli insanlar ile ayakta duran iki kişi daha vardır. Gözleri kararmış, ayakları bedenini taşımakta zorlanmaktadır. Heyecandan kalbi fırlayacak gibidir. Tanıdık bir ses duyar. Hoş geldin ağa. Gel, yerin burada, diyen Atatürk sağ tarafında yanında ayırdığı boş sandalyeyi eliyle işaret etmektedir. Köylü zorlanarak yürür ve yığılırcasına, yığılırcasına sandalyeye oturur. Köylünün durumunu anlayan Atatürk, sakin ol ağa, korkacak bir şey yok. Sağ ol bey, sağ ol. Köylünün soluklanmasından ve rahatlamasını bekleyen Atatürk bir müddet sonra, seni buraya niye çağırdım biliyor musun ağa? Hayır bey, bilmiyorum. Dün bana anlattıklarını burada bugün anlatmanı istiyorum. Ama bir tek kelimesini dahi atlamadan eksiksiz olarak anlatmanı istiyorum. Haydi başla, seni dinliyoruz. Köylü başından geçenleri bir bir anlatır. Daha önce söylediklerinin eksik olanlarını ise Atatürk tamamlar. Köylünün konuşması bitince Atatürk masada oturanların tek tek tanıtır. Kendisinin de gazi olduğunu söyler. Sonra ayağa kalkar, elini masaya sertçe vurarak öfkeli bir sesle "Beyler, benim çiftçim koşumluk hayvanını sattıran kanun istemiyorum. Ben çiftçinin tohumluk buğdayını sattıran kanun istemiyorum. Ben çiftçinin tarım aletini sağımlık hayvanı sattıran kanun istemiyorum. Ankara'ya dönecek ve bu işi hemen halledeceksiniz."
Bu olaydan sonra İcra İflas Kanunu bir gecede hazırlanıp yasalaştırılmıştır. Bu kanun maddesi de şöyle arkadaşlar. Madde seksen iki Taksim dört. İcra İflas Kanunu'nun madde seksen iki Taksim dört. Borçlu çiftçi ise kendisinin ve ailesinin geçimini zorunlu olan arazi ve çift hayvanlarının nakil vasıtaları ve diğer teferruatı ve tarım aletleri haczedilemez. Evet arkadaşlar, Atatürk'ün dediği gibi köylü milletin efendisidir. Evet. Biz onlar sayesinde bugün yemeğimizi yiyoruz. Atatürk son derece haklıydı arkadaşlar. Evet, kıssadan hisse, artık onu çıkarması da size kalmış bir şeyler. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar. Sağlıkla, mutlulukla, esenlikler dileğiyle hoşça kalın.